Neden solucan kompostu yapıyorum? Daha doğrusu neden kompost yapıyorum? Evsel atıklarımızın yüzde elli, yüzde altmış kadarı organik atıklardan oluşuyor. Yani aslında organik atıkları ne yapacağımızı bilirsek çöpümüzden de kurtuluruz. Tabii organik atıklar masum değil mi? Çöpe göndersek ne olacak ki diyorsanız bir taraftan haklısınız ama aslında kentsel hayatta çok da öyle değil. Organik atıkları sağlıklı toprakla bir araya getirmezsek yüksek metan gazı çıkarır ki metan gazı da iklim krizinin en önemli nedenlerinden bir tanesi. Ben organik atıklarımı çöpe göndermek yerine kompost haline getiriyorum. Kompost olarak solucan kompostu kullanıyorum, bokashi kompostu kullanıyorum. Daha önce soğuk komposta yapmıştım. Bokashi kompostunu birçok kişi çok seviyor, çok haklı. Çünkü her şeye atabiliyorsunuz. Ama ben solucan kompostunu ayrı bir seviyorum. Çünkü solucanlara veriyorum, solucanlar ne yapması gerektiğini biliyorlar ve bana hemen gübre veriyorlar. Eğer siz de hayvansal gıda tüketmiyorsanız ya da en azından az tüketiyorsanız ve pişmiş yemekleri de çöpe atan birisi değilseniz solucan kompostu yapabilirsiniz. Solucan gübresi toprağa gerçekten çok faydalı, belki biliyorsunuzdur. Mesela ev bitkilerinize biraz solucan gübresi vererek onları coşturabilirsiniz. Umarım solucan kompostu ile ilgili sorunuza cevap vermişimdir. Eğer solucan kompostu ya da bokashi kompostu ile ilgili, hatta soğuk kompostu ile ilgili daha detaylı bilgiler istiyorsanız bunları ayrıca konuşuruz.